Merhaba, ben Betül Aksu. İşlerimde sınırların gündelik hayatta nasıl ortaya çıktığıyla ilgileniyorum. Bürokratik altyapıların dil, hareket ve özgürlükle olan ilişkimiz üzerindeki etkilerini inceliyorum. Sorduğum sorulara göre kullandığım malzemeler çeşitleniyor ve işlerim genelde enstalasyon, baskı resim, video, metin, performans aracılığıyla ortaya çıkıyor. Hayy'daki Ses Uyumu sergisi için Nereli Eki isminde bir iş ürettim. 14 parçalı bir iş bu. Gözlerimi dünyaya açtığım evden başlayıp zamanla genişleyen bir çemberde nereli olduğum sorusu üzerine yaptığım bir deneme. Bu işte nereli olma halini bir kökten çıkarıp değişebilir bir ek olması için bir gramer oyunu oynadım. Normalde bir yerde doğduğunuzda oralı olmanız üzerinden kendinizi tanımlamanız ya da başkalarının sizi tanımlaması değişmez bir noktada durma hali gibidir. Ben işlerimi hareket halinde üreten biriyim. Farklı yerlerde yaşayıp üretmiş biriyim. Ve benim için o yüzden bu nereli olma hali işlerimin de ortaya çıkmasında hep belirleyici oluyor. Bu işte tek bir nereli olmayı tek bir yere sabitlemek yerine dediğim gibi ilk dünyaya gözlerimi açtığım yerden başlayıp yavaşça genişleyen, zamanla genişleyen bir çemberde bu nereli olma halinin benim yer değiştirmemle eş bir şekilde değişmesini görüyoruz işte. İşler mekana yayılıyor. İlk girdiğinizde bir aslında gramer kuralını tanımlayan nereli ekinin kendisiyle başlıyoruz. Nereliyim, nerelisin, nereli, nereliyiz, nerelisiniz, nereliler ve bunun sayfanın diğer kısmında bunun zıtlığını, olumsuzunu görüyorsunuz. Sonra bu göçmen, Vranovçalı, Nergizli, Karşıyakalı, İzmirli, Türkiye'li gibi merdiven boyunca ilerliyor. Üst kata çıktığınızda Akdenizli, Makedon, Yugoslav, sonrasında Orta Doğulu, Batı Asyalı ve en son pencereye bakan duvarda dünyalı olma haliyle birlikte son buluyor bu iş. Mekanda yayılmasındaki bu hareketle de aslında insanların yürüdükçe sanki benim de ilk doğduğum evden çıkıp hareket etmeme benzer bir yolculuğa eşlik etmelerini umduğum, hareket ettikçe işin kendisini deneyimledikleri bir şekilde kurguladım. Bundan sonra Şubat ayında bu sergi devam ederken açılacak olan Şarja Bienalinde bir işim sergilenecek. Turn the Page My Hand isminde. Onun hazırlıkları bitti. Önümdeki ilk programı. Orada da elleri kullanarak yataktan çıkma kılavuzu niteliğinde bir video işi üretiyorum Şarja Bienali'ne. 5 Şubat'ta açılacak. Haziran ayına kadar gezilebilecek. Önümdeki planlar arasında bunlar var. Bir de bundan sonrası için şunu da ekleyebilirim. Aynı zamanda Karşıyaka'da bir apartman dairesinde yer alan sezonda Vranovça Arşivi isminde devam etmekte olan bir işim var. Aile arşivinden başlayıp akrabalar ve komşularımızın da dahil olmasıyla geliştirdiğimiz 1950 yıllarda Vranovça'dan İzmir'e göç etmiş bir topluluğun hikayesini, arşivini toplulukla birlikte, göç etmiş kişilerle birlikte derlemeye çalıştığım bir çalışma bu.
Ocak ayının sonunda yine bir arşiv sergimiz olacak ve bütün yıla yayılan, devam eden arşiv toplama süreci devam edecek. Bundan sonra yapacağım işler arasında bunlar var. Yani yaklaşık bir yıl önce Memed Erdener'in İzmir'de sergi yapma isteği üzerine Hayy Open Space İzmir'den bir sanatçıyla seni eşleştirdi ve böyle dil ile ilgili ilgimizden dolayı biz bir araya geldik aslında. Zamanla diyaloğa dönüşen nasıl bir iş çıkacak, birlikte ayrı ayrı nasıl işler üreteceğiz sorularını sorarken yazıştığımız bir metin oldu. Ve bu metin ses uyumu sergisiyle eş bir yayına dönüştü. Bu kitabı Umut Altıntaş tasarladı.
Güzel tasarlamış. Çizgiler sanırım bir sapıtıyor bir yerlerden sonra.
Evet. Bir ilkokul defteri gibi başlayıp
Bir göstermek ister miyiz kameraya doğru? Nasıl sapıttığını?
çizgiler yavaş yavaş yamuluyor.
Evet, bu milliyetime karşı bir hareket olabilir yalnız. Başımıza bir iş gelebilir. Kopuk bir diyalog. Kendisi bir yere doğru gidiyor. Sonra cümle başka yere gidiyor. Toparlanacak gibi yapıyor. Tekrar bir dans ediyor. Tam böyle bir diyalog gibi gözükmeyen bir diyalog. Böyle bir şey.
Bazı yerlerde kendi kendimize konuştuğumuz, bazı yerlerde senin kendi kendine konuştuğun yerden benim kendi kendime konuştuğum yerlere açılan ve yine o aslında bir ses uyumu yakalama derdi olmadan harfler bazı ekler üzerinden o uyumun kendince ortaya çıktığı bir yayın oldu bence. Ve tasarımda da bunu aslında kitabının böyle düz başlayıp yavaş yavaş ters dönmesiyle.
Yayın bu mekan üzerinden herhalde elde edilebilir. Hayy Open Space adlı mekan üzerinden veya bizim üzerimizden elde edilebilir. Bir yerlerde satılmıyor. Sınırlı sayıda var. Çok meraklısı, harf meraklısıyım, dil meraklısıyım, Betül'le Mehmet'in hastasıyım diyen e-mail atıp alabilir, edinebilir. Selam, ben Memed Erdener. Resim, heykel, kısa film gibi şeyler yapıyorum. Genelde ilgi alanım harfler, Türkiye Cumhuriyeti, propaganda sistemleri, bu coğrafyanın kendi iç problemleri ve dil. Dille ilgili şeyler en çok ilgimi çekiyor son bir zamanlar. Burada gördüğünüz çalışma da aslında kazaların birer mucize olduğunu iddia eden bir sekizli. Kazalarda ilk yardım görüntüleri ve onlarla beraber birleşen biyoloji çizimleri var. Bitkiler ve bedenler birleşiyor. Her birinin üzerinde de Türkçenin 8 sesli harfi var. Harfler dudakları Hüküm altına alan tuhaf şeyler. Her harf aslında dudağın hareketinin başlatıcısı gibi bir göreve de sahip. Sesli harflerin bir başka özelliği daha var. Dudakları açık bırakıyorlar. Bunu bir mucize olarak görüp bu sekizliği yaptım. Sekizliğin arkasındaki ya da önündeki, geleceğindeki fikir önümüzde çok yakın bir çağda bedenin, dilin bambaşka bir yere evrileceği, belki bir başka dünyanın eşiğinde olduğumuz. Önümdeki zamanda herhalde yine beni en heyecanlandıran şey sokaklar, kitaplar, harfler. Bunlarla ilgili ilişkiler, yeni ilişkiler, yeni ilişki ağları. Buraya odaklanacağımı düşünüyorum. Şimdiden bunu söyleyebilirim.